Ama Y P G'nin de güvenlik çıkarlarını savunmak istiyoruz dedi iki bakan da ağız birliği yapmışçasına. Tam da orada Fransa'ya bir de e, çağrı geldi. Gerekirse Fransa asker yollasın yönünde. Siz bu çağrıları e, aslında terör örgütü P K K, Y P G'li isimlerden geldi.
Kimden çağrı geldi? Yani Avrupa'daki bazı küçük ülkelerin yani Avrupa'daki bazı küçük ülkelerin Amerika'nın şemsiyesi altında belli operasyonlara katılıp oradan söz söylemeyle ilgili geliştirdikleri politikaların ne kendilerine ne bölgeye katkı yaptığını düşünmüyorum. Amerika'nın olmadığı bir yerde kendileri bölgeye gelip operasyon ve askeri güç bulundurabiliyorlarsa görelim. Görelim. Suriye konusunda hikayemiz yeni başlıyor.
Görelim bakalım dediği kısmı en az üç dört defa dinledik. Ve dinledikçe içimiz kıpır kıpır oldu. Çünkü Vatan T V kanalının sahibi değerli tarih hocamızın da deyimiyle Osmanlı'dan sonra ilk defa Fransa'ya bu şekilde racon kesebilen bir devlet adamına sahip olduk. Dikkat edin, Fransa'ya küçük bir ülke diyor. Bunu neye istinaden söylediğini biraz açalım. Videomuzun girişinde belki anlaşılmamış olabilir. Bildiğiniz üzere Almanya'nın ve Fransız Dışişleri Bakanı bir arada Suriye ziyareti yaptılar. Fransız Dışişleri Bakanı oldukça üstenci bir tavırla El Şara'nın elini parmağının ucuyla sıktı. Ve bunun üzerine Macron bir açıklama yaparak şunu dedi. Siz istediğiniz kadar Y P G'yi istemeyin. Biz onları burada istiyoruz. Sonuna kadar da savunacağız dedi. Bunun üzerine Trump tam tersini söyleyince, çünkü bildiğiniz üzere Y P G'yi tam anlamıyla ortada bırakacağını her mecrada Trump zaten duyurdu. Anahtar Türkiye'nin elinde ve Erdoğan benim en iyi arkadaşım, ona saygı duyuyorum dedi. Aynı zamanda Suriye operasyonu başladığında da daha dünyadan hiçbir açıklama gelmeden ilk önce Trump çıkıp Türkiye'ye aleni desteğini duyurdu. Ve bunu defalarca da yaptı. Tam da bu noktada o açıklamaları yaptığı esnada Trump bir laf söylemişti. Ki bu açıklamayı Macron'la görüşerek yapmıştı. Suriye devrimi gerçekleşirken bizim Suriye ile hiçbir alakamız yok. Fransa'nın da olmayacak dedi. Burası önemli. Yani ben Macron'a da ayarı vereceğim. O da Suriye ile ilgilenmeyecek dedikten sonra Macron'un bu çıkışı yapması, biz sonuna kadar Y P G'nin arkasında duracağız demesi, son dönem Fransa Trump ile ipleri koparttı gibi bir şey. Nitekim, nitekim Elon Musk aleni Macron'u hedef alan paylaşımlar yaptı. Tabi şu unutulmasın, Macron tek başına Macron değildir. Macron dünyayı yöneten küresel yapının bir numaralı elemanlarından birisidir. Trump da bu yapıya savaş açtığına göre farkındaysanız her şey sırayla başladı. Önce Kanada Başkanı Trudeau'yu alaşağı etti.
Ardından Almanya'daki hükümeti. Çünkü Almanya'daki Scholz hükümeti de aleni bir şekilde malum devletin yanında yer alıp küreselcilerden yana tarafını seçmişti. Elon Musk onu da bombardımana tutup bütün maskesini düşürdü. Ve Almanya'daki yapılacak seçimlerde muhalifleri desteklediğini açıklayarak kurtuluşun muhalif parti tarafından sağlanacağını duyurdu. Ve muhalif partiyle Amerika'nın sıkı ilişkiler kuracağını ilan etti. Yani bu şu demektir ki Almanya'da hükümeti resmen Trump belirlemiş oldu. Küreselcileri devirip yerine ulusalcıları getirmeye başladılar. Sıra kime geldi? Tabii ki de Macron'a. Bunu gören Macron iyice köşeye sıkışmışken tabir yerinde olacaktır ki son tokat Sayın Hakan Fidan'dan geldi. Çünkü cümleye dikkat edin. Biz sadece Amerika ile konuşuruz, onu muhatap alırız. Küçük ülkeleri dikkate almayız dedi. Tamamını bir dinleyelim.
Az önceki soruya verdiğim cevapta da ifade ettim. Yani bu Y P G, terörle mücadele, Suriye'nin milli birliği bütünlüğü konusundaki konular da duruşumuz net. Yani Avrupa'daki bazı küçük ülkelerin Amerika'nın şemsiyesi altında belli operasyonlara katılıp oradan söz söylemeyle ilgili geliştirdikleri politikaların ne kendilerine ne bölgeye açıkçası katkı yaptığını düşünmüyorum. Amerika'nın olmadığı bir yerde kendileri bölgeye gelip operasyon ve askeri güç bulundurabiliyorlarsa görelim. Ama bunun böyle olmadığını biliyoruz. Amerika'nın gücünü kullanarak, onun arkasına saklanarak kendi menfaatlerini ilerletme konusunda söz söyleyen ülkeleri açıkçası dikkate almıyoruz. Bu konudaki muhatabımız bizim Amerika'dır. Amerika ile konuşuyoruz. Arkasına takılan ülkelerle değil. Fransa'nın yapacağı bir şey varsa anayasayla kendi vatandaşı olarak tanımladığı insanları hapishanelerden alıp kendi ülkesine getirip kendi hapishanesine koyup kendi mahkemesinde yargılamasıdır. Orada onu Y P G'liye, başka bir terör örgütüne hapishane hizmetleri verdirip daha sonra ben onu destekleyeceğim demesi değildir. Ben o zaman kendi tutuklarımı alayım, bütün P K K'lıları Fransa'da bir adaya koyayım veya Fransa'da herhangi bir ile, orada da başka bir unsuru toplayayım, onları orada getirmeden muhafaza edeyim. Böyle bir dünya olabilir mi değerli arkadaşlar? Dünya bunu anlamak zorunda. Sen kendi DAEŞ tutukluğunu kabul etmiyorsun. Onu hapiste tutan başka bir örgütü de desteklemeyi başka bir politikayla ifade ediyorsun. Bunun gerçeklerle, ciddiyetle alakası yok.
İşte bu kadar net, bu kadar açık. Hani hep diyoruz ya, devlet aklı bekler, bekler. Zamanı geldiğinde knockout edici darbesini indirir. Aynı Esed'e yaptığı gibi. Farkındaysanız Sayın Fidan Y P G'ye destek veren iki buçuk ülke var derken buçuk olarak Fransa'dan bahsediyordu. Aslında onu hep küçültüyordu. Trump'la da hazır ortalık iyice karışmışken küreselcilerden yana taraf tutanlar bir bir devrilirken aslında son tokatı vurmuş oldu. Suriye'de son sözü biz söyleriz.
Bizim gücümüzü Trump da kabul etti demiş oldu. Başta da dediğimiz gibi Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir devlet adamımız Avrupa'nın önemli devletlerinden biri olan Fransa'ya karşı bu kadar açık ve net konuşamamıştı. Ama şu var ki ne kadar devlet adamı yetiştirseniz de ardından da Financial Times açık açık yazdı. Türkiye bugün bir savaşa kalkışsa en az yedi devletle savaşabilecek ve onları alt edebilecek güce sahip. Ve Türkiye'ye saldıran devletlerin iki tanesinin de süper güç devletler olduğunu orada yazmışlar. Hadi buçuk devlet olan Fransa'nın haber ajansını da boş verelim. Amerikan Başkanı Donald Trump geçtiğimiz günlerde ne demişti? Türklerin öyle bir orduları var ki hiçbir şekilde yıpranmadılar bile. Ve en az beş milyon. Tabi bunu neye dayanarak söyledi? Turan Birliği'nin ordusu olarak söyledi. Çünkü Donald Trump'a Türk Devletler Teşkilatı kurulurken daha bu bilgiler aktarılmıştı. O da buna dayanarak şu anki Türk Devleti'nin askeri gücünü Turan Birliği'nin askeri gücü olarak gördüğü için, bunun da ana gücünün, ana yöneticisinin Türkiye olduğunu bildiği için bunu hiç saklamadan açık açık itiraf etti. Siz bugüne kadar bir Amerikan başkanından böyle açıklamaları hiç duydunuz mu? Unutmayın ki Trump koltuğa oturduktan sonra onun küresel yapıyla vereceği mücadeleye de Türkiye aynı şekilde destek verecek. Devletler arasında dostluk gibi bir kavram yoktur. Bunu hep söylüyoruz. Çıkarlar ilişkisi vardır. Bu da buna dayanarak kazan kazan politikasıyla Türkiye ile gelecek olan Amerikan yönetiminin sözleştiği, anlaştığı konulardan sadece bir tanesidir. Bunun gibi daha birçok konuyu görüp yaşayacağız.
Turkey is a major force, by the way, and Erdogan is somebody I got along with great, but he has a major military force, and his has not been uh, worn out with war. Built a very strong, powerful army. Five million person army and a two hundred fifty thousand person army. And I asked the general,
Amerika'nın olmadığı bir yerde kendileri bölgeye gelip operasyon ve askeri güç bulandır, bulundurabiliyorlarsa görelim. Görelim. Operasyon ve askeri güç bulandır, bulundurabiliyorlarsa görelim.